Dünyanın neresinde olursa olsun bu güzel akşamı bizimle paylaşmak için aramıza katılan ve izleyicilerimize hoş geldin demek istiyoruz. Gördüğünüz gibi atmosfer muhteşem. Beklentiler ve heyecan zirvede. Tanıklık ettiğimiz bu muhteşem atmosferin oluşumunda mükemmel hava koşullarının da payı büyük. Koltuklara ulaşmak epey zorlu bir mücadele gibi görünüyor. Kapılarda toplanan büyük kalabalığa yetecek kadar giriş noktası olmadığına dair bir duyum aldık. Yine de müthiş bir enerjinin hakim olduğu statta herkes heyecanla maçı bekliyor. Deniyor.
Hatırladın mı lan beni?
Bir anlığına zaman dondu.
Ortaya şut ve gol! Fenerbahçe! Fenerbahçe!
İlerlemenin yolunu buldu. Trabzonspor karşı hücum fırsatı arıyor. Enis Destan offside'e yakalandı. Taç atışı izleyeceğiz. İleri gönderiyor. Topu bekletmeden geri aldılar. Ve atakları şimdilik sona erdi. Pas isabetsiz. Pedro Malheiro.
Milan Skriniar Fener.
Amrabat. Ve top sahipsiz kaldı. Enis Destan. Ekranlarını yeni açan izleyiciler için söylüyorum. Henüz gol olmadı. Müdahale hiç gecikmedi. Müthiş bir çalım. Güzel oynadı.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Rakibini hızlıca geçti. Kaleyi ve şut!
Gezdim İstanbul 15 mahalle, var senin gibi 15 tane.
Gol!
Her gece biri arıyor beni, Musto gel diyor, yandım cane.
Fenerbahçe'nin golü!
Gel söndür beni diyorlar bana, güldür beni.
Anlık hatayı memnuniyetle değerlendiriyorlar.
Unuttun bebek, istemem bir daha, bu şarkı sana göndermeli. Vallahi güzeller benimle o yüzden.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Kalan sürenin heyecanlı ve eğlenceli geçeceğinin işareti olabilir.
İleri pas.
Sert bir müdahale oldu. Hızla gönderdi. Daha iyi paslar gördük. Szymanski. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı 1. Evet, skor 1-0. Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu. Ama savunma hattında duvara tosladı.
Amrabat yapabileceği en kötü tercihi yaptı. Top bile beni sola at diye bağırıyordu resmen.
Sert bir çekişme. Topa ilk kim yetişecek? Müdahaleden şikayetim yok. Sertti ama yerindeydi. Kostic.
There will be 1 minute added time.
Vuruyor. Uzatmaların sonlarına geldik. İlk devreyi tamamlayan sesi geldi. Evet, devre arasına 1-0'lık skorla giriyoruz. Oyuncular soyunma odalarına giderken akıcı bir futbol izlesek de skora yansıyan yalnızca bir pozisyon oldu. Önümüzde hala heyecan dolu dakikalar yaşayacağımız bir ikinci yarı var.
İlk yarıyı önde kapatmaları ve hücum hattının performansı tabii ki takdire şayan. Ancak orta sahadaki hazırlık yaptığı işleri de kimse göz ardı edemez. Gerçekten haklarını vermek lazım.
Fenerbahçe devreyi 1-0'lık skorla önde kapattı. İkinci yarıda birlikteyiz.
Fenerbahçe güzel bir gün geçiriyor. Ekip performansını sürdürüp farkı açmak için iyi bir fırsata sahip. Ekstra sorumluluk almalarına gerek yok ama savunmayı da göz ardı etmeden
Yeniden deniyor.
ما طلعش عصير، أنا كده بشرب شايف عصافير ودماغي بتعمل بام بام
Onlar için her şey yolunda. Harika bir bitiriş, müthiş bir denge, inanılmaz bir isabetlilik.
بام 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 بام.
oluruna bırakmadı.
كده بشرب شايف عصافير ودماغي بتعمل بام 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 بام.
Tam köşeye bıraktı. Durdurması imkansız bir top.
Substitution for Fenerbahce, number 18, Kostic, number 53, number 70,
Takımın ilk değişikliği. İşler epey kolaylaştı.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak.
number 94, coming on the field, number 97, San Maximin, number 13, Fred, number 21, number 8.
Birinden birini başaracaklarına inanıyorum.
Nusram anlık tehlike uzaklaştırılıyor.
The attendance for this match was 71,550.
Fenerbahçe gerçekten güzel bir avantaj yakaladı. Rüzgarı arkalarına aldılar.
Kurtulmayı başardı. Osayi Samuel. Kafa! Top boşa çıkıyor. Harika bir pozisyon. Müthiş fırsat. Topu geri almayı değerlendirebilir. Durdurak bilmiyorlar. Rakiplerini iyice geride bırakıyorlar. Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Eleştiride bulunmak istemiyorum ama kaleci topu tehlikeli alandan uzaklaştırmak için biraz daha çaba gösterebilirdi sanki.
Fenerbahçe büyük bir üstünlük kurdu. Dzeko. Fenerbahçe değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir. Neredeyse 75. dakikaya geldik. Enfes müdahale. Tehlike şimdilik geçti. Yola devam ediyor. Kıran kırana enfes bir mücadele. Kaleye yaklaşıyor. Şut şansı. Ve top ağlarda. Ve umutlar bir kez daha tazeleniyor. Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
Savunmanın iyi bir durumda olduğunu düşünüyordum.
Goal! After 79 minutes is number 11, Cooper.
Her şey savunmanın istediği doğrultuda giderken o bir şekilde gol için uygun pozisyonu yaratmayı başardı.
Substitution in progress.
Kolay iş değil.
Trabzonspor mücadeleye tutunmak için çabalıyor. Hala bir şeyler olabilir. Ve müdahale geliyor. Oyun süresinin son 5 dakikası.
Evet, yakalaması zor bir top oldu. Fred.
There will be 5 minutes added time.
Fred kontrolü eline aldı. İleriye Fred. Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi.
Evet, gerçek bir özgüven örneği. Mesafeler onu korkutmuyor.
Çok güzel okudu. Ve maç bitti.
Hamsi style.
Düdük sonrası galibiyeti kutlamayı da ihmal etmediler.
Ula hamsi tuttum seni, seni gidi seni sen.
Yetenek ve çabayla kazanılmış bir galibiyet.
Ula hamsi tuttum seni, seni gidi seni sen. Hamsi style. Ula hamsi tuttum seni, seni gidi seni sen. Ula hamsi.